No safety or surprise, the end.
Sanılanın aksine toplumla ilişki kurandan birey olmaz. Arkadaşlar size sizin de mutlaka düşeceğiniz köylü kurnazı bir tuzaktan bahsedeyim. Eğer dediklerime kulak verirseniz hem bu tuzaktan erken kurtulursunuz hem de o tuzağa düşüp sizi de kendi cehennemine çekmeye çalışanların süslü laflarına kanmazsınız. Bilirsiniz öteden beri her eğitmen mutlaka birey-toplum ilişkisi başlığıyla bir şeyler anlatmaya başlar. Bu başlıktaki anlatım sizi tuzağa düşürmek için atılan ilk adımlardır. Plan şu: her yerde ve her koşulda genç beyinlere kendilerini ancak topluma hizmet ederlerse var edebileceklerini, hatta ancak o zaman mutlu olabilecekleri fikrini anlatalım, bunu kademeli olarak aşılayalım ki böylece tuttuğumuz dümenlere çomak sokacak kişiler, fikirler doğmasın, tantana çıkmasın yani. Tuttukları dümen de şu aslında: kendileri kendilerini var edemedikleri için, yani zayıf oldukları için ancak başkalarıyla birlikte ortak bir çatıda toplanırlarsa kendilerini güçlü ve bir şey sanabiliyorlar. Şimdi birisi çıkıp sürüye katılmadan kendini gösterirse bu onlara korku ve haset veriyor. Korku veriyor çünkü sürüler sürü dışından olan her şeyi tehlike olarak algılar. Son derece ilkel bir dürtüyle hareket eder yani. Kendi içlerine çekip sindirerek yok etmek ya da içlerine çekmeden yok etmek ister. Sonuç olarak yok etmek ister. Dediğim gibi son derece ilkel bir dürtüyle hareket eder bu tür. Onun çapı, doğası o kadar çünkü doğru yanlış bahsi değil buradaki mevzu. Olana olduğu gibi bakmazsanız problemleri çözemezsiniz. Devam edelim. Haset de ederler çünkü sürüdeyken kendilerini güvende hissediyorlar ama bir yandan da sürü kurallarının, sürü hayatının cehennem ateşine de ister istemez maruz kalıyorlar. Yani hayatta kalmak için sürünün kırbaçlarına razı oluyorlar. Duymuşsunuzdur Sartre No Exit, Çıkış Yok kitabında Hell is other people, yani cehennem başkalarıdır der. Peki ne demek bu? Şu demek. O bahsettiğim sürüdeki kuklaların hayatına biraz daha yakından bakarsanız şunu görürsünüz. İyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin gibi tüm değerlendirmeleri kendilerine değil başkalarına aittir. Dolayısıyla o değerlendirmelere uyabilmek için içlerinden öyle geçsin veya geçmesin öyleymiş gibi davranmak zorundalar. Sürekli bir rol yapmak zorundalar yani. Bir düşünsenize, sürekli poz kesmek zorundasınız. Her zaman yakanıza yapışmış bir el alem ne der, bu yaptığımı, bu tercihimi millet beğenir mi korkusuyla yaşamak zorundasınız. Ne kadar yorucu ve korkunç bir cehennem değil mi? Üstelik bir rolü istendiği gibi oynayamazsanız da hem başkalarının linçlerini dikkate de alacağınız için hem de başkalarının kafanıza yerleşmiş seslerine maruz kalacağınız için içiniz kemrilir.
Sürekli bir öfke, üzüntü ve kaygı içinde yaşamınıza devam eder, geceleri yatmadan önce keşke şöyle deseydim, şöyle yapsaydım diyerek tırnaklarınızı yersiniz. Geçen şahit olduğum bir diyaloğu söyleyeyim size. Arkadaş diyor ki, üzülme ya, bak sen üzülürsen onlar mutlu olur, üzülme. Öteki de diyor ki, evet ya haklısın, üzülmemeliyim, mutlu olmalıyım. Şimdi üçüncü bir gözle bu diyaloğu gerçekleştiren insanların berbat hayatlarındaki cehenneme bir bakalım. Mutlulukları da mutsuzlukları da başkalarına bağlı. Mutlulukları da rol, çünkü o üzgün olursa başkaları mutlu olurmuş, o yüzden mutluymuş gibi yapmak zorunda garibim. Öte yandan mutsuzlukları da rol. Çünkü başına gelen şeyin mutsuzluk verici diye nitelendirilmesini yine başkaları belirliyor. Bu da mecbur o rolü, o rolü oynamak zorunda kalıyor. İşte çıkış yok, işte cehennem başkalarıdır demek bu. Sizin fikrinizi, yapınızı, isteklerinizi, zevklerinizi dikkate almadan kurulan bir dünya hapishanesinde sırf etrafı demir parmaklıklarla sarılı olduğu için güven veriyor diye tüm benliğinizi daracık bir yerde sürdürmeye ve içerideki işkencelere katlanmaya razı oluyorsunuz. Şimdi tabii öteden beri birey toplum ilişkisi toplum aşağı toplum yukarı, yok efendim halk en iyisini bilir, halk seçer, halkın vicdanı falan diye yukarıda bahsettiğim ilkel dürtülerden ileri gelen sürekli bir pohpohlama olduğu için hemen herkes ister istemez düşüyor bu tuzağa. Ya bu toplum toplum diye öldüğünüz şey kötü bir şeyse yine de ona adapte olmaya devam etmeli miyiz? Yine de onu dinlemeli miyiz? Bu kadar pohpohladığımız, bilirkişi ilan ettiğimiz, her şeyin kendisi için yapılması gerektiğine inandığımız toplum kim? Ne biliyor, ne istiyor, ne kadar ufku anlayışı ve insanlığı var? Bu toplum dediğiniz öteden beri yönlendirilmeye muhtaç yığın değil mi ya? Doğruya göre değil, o zamanın popüler anlayışı neyse ona göre hareket eden, bulunduğu kabın şeklini alan bir yapı değil mi? Örneğin daha düne kadar sırf Kürtçe şarkı söyledi diye birini linç eden toplumda bugün öyle bir şey yok. Ama yarın yine olabilir. Sürü liderinin çıkarına göre değişir bu kukla tepkiler. Yani bu kaygan zemin mi beni mutlu edecek, değerli kılacak? E bu pohpohlanma ne o zaman? Zaten birisi bir şey fena halde övüyorsa, iki lafından biri aynı konuysa o konuda kesin bir bokluk vardır, emin olun. Hatta içlerindeki bazı sürü liderleri de işi iyice şova döküp güzel dümenler kurar. Mağdur edebiyatı yapanınki de dümen, biz haksızlığın önündeyiz falan diyen de dümen. Size yine Sartre'ın söylediği şu sırrı da vereyim. Toplum tedavisi olmayan bir hastalıktır. Tedavi etmeye çalışanın ya farkındalığı eksiktir veya kişisel çıkarı vardır ya da sürekli yenilme garantisi gördüğü bir savaşta kahraman olmanın kolay olduğunu görmüştür.
Devam edelim. Ha şimdi şunu diyebilirsiniz. Dediğimizin aksi yok mu? Mesela Atatürk gibi bir adam toplumu değiştirmedi mi? Bu noktada karıştırılan, görülemeyen ya da görülmek istenmeyen nokta şu. Hayır, Atatürk toplumu değiştirmedi. Özgür ruhları toplum denen cehenneme düşmekten kurtardı. Yani potansiyel değerlerin heba olmasının önüne geçti. Başka bir deyişle filizlere toprağın, yani toplumun altında çürüyüp gitmesinin değil, büyüyüp meyve vermesinin yolunu açtı. Özetle bireyi toplumdan koparacak yollar yarattı. Yani Atatürk gibi adamlar nihayetinde topluma değil bireylere yardım etmiş oldu. Bu noktada çelişik gibi gözüken ama iyi bakınca çelişik olmayan şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Şimdi bu dediğimi iyi dinleyin. Başkalarına iyilik yapmanız için bencil olmalısınız. Sadece kendinizi düşünürseniz başkalarına iyilik yapabilirsiniz. Neden? Çünkü sadece kendinizi düşünür, kendinizi yaratmayı bilirseniz ancak o zaman toplumun o kapalı siyah kutusunu aşar ve insanlığa renk katmış olursunuz. Aksi halde videonun başından beri söylediğim gibi toplum hapishanesinde o önceden belirlenmiş kurallar, çizgiler dairinde fasit bir daire çizersiniz, o kadar. Sıkıcı, yavan, renksiz, anlamsız, üstelik öfke, haset ve korkudan ibaret bir cehennem içinde. Bencil olun, kendi erdeminizi önemseyin. El alem ne der korkusunu değil. Bencil olun, sanat icra edin. Bu eser beğenilir mi diye düşünerek değil, eserinizin mükemmelliğini düşünerek. Bencil olun, zarafetiniz kariyerinizin üzerinde olsun. İşte o zaman ancak özgür ruhlar sizden ilham ve güç alabilir. Kendi erdemlerini edinmenin, sanatlarını icra etmenin, zarafetlerini korumanın şerefiyle insanlığa bir anlam katabilirler. Ayn Rand'ın Hayatın Kaynağı diye bir kitabı ve o kitaptan uyarlama bir filmi var. Bu dediklerimi bir ön yazı gibi düşünüp Sartre'ın Çıkış Yok adlı hikayesini okuyun. Ayn Rand'ın Hayatın Kaynağı adlı kitabını okuyun ve filmini izleyin. Dediklerimi daha iyi anlayabilir ve cehennemden kurtulmanın yollarını görebilirsiniz böylece. Tabii görebilecek gözleriniz varsa. Yoksa taşı sulayıp ağaç çıkmasını beklemek aptallık olur. Ama ağacı taş gibi sertleştirmeye çalışırsak da yazık olur. Bilmem anlatabildim mi? Bir de lütfen beğenin, takip edin, zili çalın, açın, paylaşın, katıl butonuyla destek olun. Bunları yapmazsanız YouTube bize değer vermiyor. Değerimiz sizin elinizde mi? Sisifos sizinle olsun. Hoşça kalın.
This is the end.